Opet FUCHS Fullcheck Services ekibi olarak birçok sektörde operasyonel mükemmellik ve çevik yaklaşımla hizmet veriyoruz. Hizmet verdiğimiz sahalarda gerek bakım, gerekse üretim birimleri ile işbirliği içinde çalışarak periyodik yağlama faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Fullcheck periyodik bakım takip yazılımımız sahada kullanmakta olduğumuz tabletler ve QR kodlu ekipman takip sistemleri sayesinde ekipmanlarla ilgili anlık durum bilgisini 7 gün 24 saat istenilen ayrıntıda sunabiliyoruz. Temel amacımız iş ortaklarımızın ekipmanların durumuyla ilgili herhangi bir soru işareti olmaması ve gönül rahatlığıyla yağlama operasyonu dışındaki sorumluluklarına odaklanabilmeleri. Ekipmanların yağlaması ile ilgili doğru verileri doğru zamanda sunuyor, etkin bir bakım planlanması yapılabilmesi için çözüm üretiyoruz.
Ekipmanda gördüğümüz olağan dışı durumları bildirerek aksiyon planları oluşturuyoruz. Her zaman önce sağlık diyor, tüm bunları iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarından hiçbir ödün vermeden hayata geçiriyoruz. Her biri alanında uzman teknisyen arkadaşlarımızın bulunduğu bir ekibe sahibiz. Tüm bilgi birikimi ve tecrübemizi ortaya koyarak hizmet verdiğimiz tesislerin faaliyetlerini hiçbir sorunla karşılaşmadan sürdürmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Özetle diyoruz ki Fullcheck Services, yağlama hizmetinden çok daha fazlası.